Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni çıkan bir oyunu inceleyeceğiz. Bu oyunun ismi de P U B G New State. Yanlış anlamadınız, P U B G New State. Peki Pubgmobile varken neden böyle bir oyun yapılması gereği duyuldu? Onun hakkında bilgiler de vereceğim. Şimdi sizi hiç bekletmeden tanıtım fragmanına götürüyorum. İyi seyirler. Klasik uçaktan atlamayı görüyoruz. P U B G New State. Troy kasabası iki bin elli bir. Oyun tamamen iki bin elli bir yıllarına göre uyarlanmış teknolojik bir oyun arkadaşlar. Burada aslında Pubgmobile ve P U B G Steam'de her şey aynı. Silahlar aynı, araçlar her şey aynı. Sadece ona göre giyindirilmiş, yapılandırılmış hali. Fragmana devam ediyoruz. Üstte de bir drone vardı. Burada bir red dot'umuz var. Red dot tamamen teknolojik bir red dot olmuş. Güzel bence görüntüsü. Burada yine ufak bir spray transfer görüyoruz. Burada da bir omuz kamerası var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere güzel bir görüntü arkadaşlar omuz kamerası. Ee, biz P U B G Mobile'da üçüncü şahıs ve birinci şahıs olarak görebiliyorduk, oynayabiliyorduk. Burada da böyle bir özellik eklenmiş. Hayırlısı bakalım, inşallah güzeldir. Burada yine güzel bir motorumuz var. Yine bir buggy'miz var. Buggy de normal buggy yani. Bunu sadece yapılandırmışlar. iki bin elli bir yıllarına göre giydirmişler arkadaşlar. Burada yine bir çatışma sahnesi. Yine omuz kamerası. Omuz kamerasında gördüğünüz üzere e, aim alıyor falan. Güzel görüntüsü aslında. Merak ettim yani. Yine burada bir kubbeli bir cami gibi bir yer var. Burası büyük ihtimalle Yasna veya Severny'dir. Öyle düşünüyorum. Şırıngamız var. Burada da bir drone görüyorsunuz. Drone büyük ihtimalle airdrop gibi bir şey herhalde arkadaşlar. Teknolojik olduğu için e, bu oyun çağı daha teknolojik özelliklere sahip olduğu için airdrop diye düşünüyorum yani arkadaşlar. Yine keskin nişancı buradan vurdu. Burada da bir aracımız var. Tesla bir araç arkadaşlar. Büyük ihtimalle bizim P U B G Mobile'de şu an oynadığımız Toros'un geliştirilmiş hali diye düşünüyorum. Arkasından da bir tane U E Z geliyor. <laughs> U E Z de yine geliştirilmiş bu U E Z. Teknolojik yani şarjlı elektrikli araçlar bunlar. Aracın önü tamamen elektronik donanıma sahip arkadaşlar. Bakın şu elektronik göster, her şey göstergeleri falan her şey elektronik, güzel olmuş. İyi, beğendim.
Burada da bir Scarlet var arkadaşlar. Ee, Scarlet'in e, yarım tutamağı var. Ve altında bir yuvarlak şarjör var. Gördünüz mü? Aslında güzel. Herhalde bu şarjör kapasitesini daha üst seviyeye çıkarıyor arkadaşlar. seksen yetmiş e, mermi diye gibi düşünüyorum arkadaşlar şu an. Biz P U B G Mobile'de kaç kullanıyoruz? otuz veya kırk kullanıyoruz. Ama bunu hatta ikinci Dünya Savaşı'ndan da hatırlayabilirsiniz. Yuvarlak şarjörler. Yani şarjör kapasitesini daha çok arttırıyor. Yine iki X var üstünde. Burada yine bir A V M omuz görüntüsü A V M'ye girdi. A V M tamamen teknolojik. Mekan on numara. O yıllara göre uyarlanmış. Güzel. Devam ediyoruz. Yine bakın silahın altında bir şey gördüm. Bak yine yuvarlak şarjör. Mutant herhalde büyük e, ihtimalle o silah. Kullandığı silah. Yine üstünde red dot var. Dikey tutamağı var. E, yuvarlak şarjör bence çok mantıklı. Belki altmış yetmiş e, pardon elli ile altmış olabilir şarjör kapasitesi. Yanlış bilgi vermeyeyim. Aslında ben de tam bilmiyorum ama büyük ihtimalle zaten e, yüksek kapasiteli bir şarjör. Öyle düşünüyorum. Devam ediyoruz. Yine bayılma. Her şey normal arkadaşlar. Her şey. Her şey aynı. Sadece görsel, grafik, e, optimizasyon her şey farklı. O yıllara göre e, uyarlanmış. M dörtler, bombalar. R G B'li bir bomba var burada. Yine efekti gördük. Burada bir şey fark ettim arkadaşlar. Onu hemen size açıklıyorum. Burada bir kalkan var. Gördünüz mü? Bu kalkan bence çok iyi arkadaşlar. Biz şu an zaten o kalkanın yerine duvar olarak kullanıyoruz. Yani şu an P U B G Mobile'de e, Runic güç modu diye bir e, mod var. O modda zaten e, duvar kullanıyoruz. Bu da onun gibi bir şey arkadaşlar. Aslında bunun e, böyle olması çok güzel. Neden? Kötü ve iyi oyuncuyu e, belli, e, belli ediyor demeyeyim de iyi ve kötü oyuncuyu e, barındırıyor P U B G Mobile. Yani neden? Şimdi ben kötü oyuncuyum, siz iyi oyuncusunuz. Ben sizi açık arazide gördüm. Ben bir safe'teyim değil mi? Açık arazide sizi gördüğüm zaman öldürüyorum. Ya sen de diyorsun ki ya bu oynamayı bilmiyor. Beni açık arazide öldürüyor. Yani senin zoruna gidiyor, anladın mı? Yani bu bunu engellemek için P U B G yetkilileri böyle bir şey yapmış. Bence çok mantıklı. Oyuncuyu e, oyunda tutmak adına böyle bir şey yapmış. Mantıklı yani. Güzel bir görüntüsü var. Kalkan var burada. Bence iyi yani arkadaşlar. Beğendim ben. Burada yine dört X görüntümüz var. Her şey aynı. Skoplar aynı. Dürbünler aynı. Bu biraz Steam'e yakın bir skop. Yani Steam'de böyle bir gölgelenme oluyor etrafında. Güzel. Devam ediyoruz.
Burada yine buggy'miz var. Omuz kamerası var. Güzel görüntüsü. Burada da bir şey fark ettim ben. Burada arkadaşlar bakın. Red Zone'u görebiliyorsun burada. Biz mesela normal e, P U B G'de bunu göremiyorduk. Direkt atlıyorduk. <laughs> Yani direkt tepemize düşüyordu. O yüzden yani görme, görmüyordun yani Red Zone'u da. Burada mesela Red Zone'u görebiliyorsun. Çok güzel bir avantaj aslında bu. Ona göre gidebilirsin yani. Burada birkaç salise olsa bile bir nevi bir şansın var. Kaçma şansın var yani. Onu demek istiyorum. Devam ediyoruz. Yine tava şekli var burada. P U B G New State. Yine boostumuz var. Boost basıyoruz, içiyoruz. Aynı şeyler arkadaşlar. Bence oyun güzel. Oyun yirmi beş Şubat'ta sunuldu fragmanı. E, tanıtımı yapıldı. Oyunu zaten ön, ön kayıtlar başladı. E, bunun hakkında neler söyleyebilirim? E, ön kayıt yapıp öyle bekliyorsun, bekliyoruz. Şu an herkes oyunu bekliyor. Güzel bir oyun aslında arkadaşlar. Her şey teknolojik. Evler teknolojik. iki bin elli bir yıllarına göre uyarlanmış. Arabalar Tesla, e, skoplar, e, red dot'lar elektronik, güzel. Omuz kamerası vesaire. Aslında bu e, şarjör olayı da vardı. Şarjör mesela kapasitesini yüksek kullanabiliyorsun. Mesela biz normal otuz kırk kullanıyoruz. Burada mesela altmış yetmiş kullanabiliyorsun. Bir ara P U B G Mobile'de de böyle bir şeyler gelecekti. Onun haberlerini almıştım ama gelmedi. Aslında olsa iyi mi olurdu? İyi olurdu bence de. Niye iyi olmasın? Güzel olurdu yani. M iki yüz kırk dokuz gibi adamın üzerine tarardın yani. <laughs> Güzel yani. Yapıştırırdın yani adamın anlıyor. Evet arkadaşlar, tanıtım fragmanını hep beraber izlemiş ve görmüş olduk. Fragmanda neler vardı? Troya kasabasını gördük. iki bin elli bir yılının teknolojilerine ait e, skopları, silahları vesaire araçları gördük. Tesla araçları. Onların hepsini zaten e, değerlendirdik hep beraber. Peki şöyle bir soru var arkadaşlar. Pubgmobile ve P U B G Steam varken neden P U B G New State üretildi? E, piyasaya sunuldu. E, fragmanı yapıldı. yirmi beş Şubat'ta bildiğiniz üzere tanıtım fragmanı yapıldı. Bunun hakkında bir bilgiler vereceğim size arkadaşlar. Bildiğiniz üzere P U B G Steam Krafton firmasına ait. E, Krafton firması ilk P U B G Steam'le piyasaya girdi. Ondan sonra ne oldu? Tencent firması dedi ki e, sen bu oyunu dedi ki bana ver, ben geliştireyim, ben bunu mobil üzerine kurayım dedi. Mobil üzerine kurunca da tabii elinde telefon olan P U B G Mobile'i indirip oynamaya başlayınca ne oldu? Hele ki emülatöre de geçiş olunca P U B G Mobile'da E, P U B G Steam düşüşe uğradı. Yani düştü. Yani talepler azaldı. Oyuncu kitlesi azaldı. Hepsi P U B G Mobile'e geçti. Hele ki P U B G Mobile'de emülatörde girince araya iyicene P U B G Steam düşmeye başladı. P U B G Steam'de Crafter firması bunun üzerine P U B G New State'i üretti. Yani bu P U B G Mobile iki değil. P U B G New State arkadaşlar. Bunun kitlesi de farklı olacaktır. Güzel bir oyun olacaktır. Öyle düşünüyorum. Hele ki piyasaya çıktığı zaman. Ee, göreceğiz zaten hep beraber. Bunun üzerine ondan kar etmek adına Crafter firması böyle bir seçim ve yapılandırmaya gitti ve oyunu üretti. Bakalım, herkes merakla bekliyor. İnşallah herkes oyunu beğenir. Güzel bir tanıtım vardı. Oyunda her şey aynı. Gördüğünüz üzere iki bin elli birde geçiyor. Normal P U B G Mobile ile her şey aynı. Silahlar vesaire sadece geliştirilmiş. Teknolojik olarak geliştirilmiş bu oyun. E, bu şekilde söyleyebilirim. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizin ekstra sorularınız olursa altta yorum kısmına yazarsanız hepsine tek tek cevaplayacağım arkadaşlar. E, videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoma da emeğe saygı olarak bir like atarsanız çok mutlu olurum. E, teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.